Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bilişim Teknolojileri dersi beşinci sınıf birinci dönem birinci sınav ile karşınızdayım. Toplamda altı tane sorumuz var. Hepsi açık uçlu sorulardan oluşuyor. Ee, bu tarz videolarımı yine kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Yine beşinci sınıf birinci dönem birinci sınavı ile ilgili farklı sorulardan oluşan sınavlarım e, yine kanalımda var arkadaşlar. Bakın puan değerlerimiz de bu şekilde. İki tanesi yirmi puan, üçüncü ve dördüncü soru. Diğerleri ise on beşer puandan oluşuyor. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bilişim teknolojilerinin kullanım alanlarından beş tanesini yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar, bilişim teknolojileri çok fazla alanda kullanılabiliyor değil mi? Çoğu alanda kullanılıyor. Şimdi bilişim teknolojilerini kullanırken ulaşımla başlayalım isterseniz. Günlük hayatta çok kullanılıyor. Ulaşım. Mesela ulaşım diyoruz ama ulaşımda neler var? Bunlara da örnek vereyim. Direkt bu şekilde geçmeyeyim isterseniz. Siz tabii ki e, soruda beş tanesini yazınız diyor. Biz bunları yazacağız. E, sadece ulaşımdır, sağlıktır diye yazacağız. Ama ben örneklerini de yazayım buraya ki aklınız karışmasın. Daha net bir şekilde öğrenin. Mesela arkadaşlar ulaşımda ne olabilir? G P S olabilir. İki tane örnek versem yeterli. Mesela ne olabilir? Navigasyon olabilir arkadaşlar. Navigasyon. Tamam mı? Yeterli bu kadar. Bunun dışında aklıma gelenler radar olabilir, mobese sistemleri olabilir. Bunlar nedir? Ulaşımda kullanılıyor. Şimdi geliyoruz ikincisine. İkincisinde sağlık yazalım. Sağlık. Tamam. Sağlıkta ne olabilir arkadaşlar? Örnek e-nabız sistemi. Bunu çok kullanıyoruz. M H R S sistemi, bu randevu aldığımız sistem arkadaşlar. Bu ikisi yeterli. Mesela M R makinalarımız var sağlıkta, e, röntgen cihazlarımız var. Bunları da sağlıkla ilgili örnek olarak verebiliriz. Mesela ne olabilir? Üçüncüsü arkadaşlar bankacılık olabilir. Bankacılık, bankacılık. Tamam, bankacılığa da örnek verelim. Ne olabilir? A T M'ler var arkadaşlar. Bu para çektiğimiz, para yatırdığımız e, cihazlar var. Post cihazı var mesela. Post cihazı. Tamam. Başka ne olabilir? Neyse biz bu parantezi kapatalım. Online ve mobil bankacılıklar var arkadaşlar. Telefondan ya da in-, e, bilgisayardan yapabildiğimiz bankacılıklar var. Diğer e, bir örneğimiz eğitim. Eğitimde kullanılıyor. Bilişim teknolojisinin kullanım alanlarından bir tanesi de eğitimdir. Eğitimde zaten çok fazla şekilde kullanıyorsunuz. Etkileşimli tahtalarımız var.
Etkileşimli tahta. Ben E T diyeyim arkadaşlar kısaca. Mesela projeksiyon var. Projeksiyon. Projeksiyon. Tamam, yeterli bu kadar. Fotokopi makinesi örnek verilebilir, yazıcılar örnek verilebilir, kullandığımız bilgisayarlar falan, bunların hepsi örnek verilebilir arkadaşlar. Başka ne yazabiliriz arkadaşlar? Güvenlikte kullanılıyor. Güvenlik. Tamam. Ee, güvenliğe de örnek verelim. Kameralar var. Kameralar, kamera sistemleri ne, de, ne derseniz artık. Alarm sistemleri diyebiliriz. Alarm sistemleri. Alarm sistemleri. Tamam, parantezi kapatalım. Başka aklıma gelen mesela X-ray cihazları. Bunları da örnek verebiliriz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Bilgisayarda klasörleri niçin kullanırız? Bir cümleyle açıklayınız demiş. Şimdi arkadaşlar, klasörlerimiz bu sarı renkte, bazı bilgisayarlarda mavi renkte olabiliyor. Bunlara biz klasör diyoruz. Bunlar bilgisayarda bir düzen sağlıyor. Tamam mı arkadaşlar? Dosyaları düzenli bir şekilde saklamamızı sağlıyor. Aynı zamanda biz buna isim verebiliyoruz. Bu dosyalara isimler verebilip kategorilere ayırabiliyoruz. Mesela oyun klasörü, işte ders klasörü, videolar klasörü, bu şekilde kategorilere ayırabiliyorsunuz ve istediğiniz zaman da bu dosyaları ne yapabiliyorsunuz? Hemen bulabiliyorsunuz. Mesela bir tane oyunun ismi var. O oyunu bulmak için ne yaparsınız? Oyun klasörüne girersiniz. Oyun klasöründen sonra artık orada da kategorilere ayırdıysanız ona girersiniz ve rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Yazalım arkadaşlar. Dosyaları, dosyaları düzenli bir şekilde, düzenli bir şekilde, düzenli bir şekilde saklamak diyelim. Saklamak. Benim cümlem biraz uzun olacak ama siz isterseniz kısaltabilirsiniz bunu. İsim vererek daha net bir şekilde anlaşılsın diye ben bu şekilde yazmak istiyorum arkadaşlar. İsim vererek e, kategorilere, kategorilere ayırmak ve diyelim istediğimiz zaman, istediğimiz zaman demeyelim de istediğimiz dosyaları, istediğimiz dosyaları hızlıca, hızlıca bulup erişmek, erişmek için kullanılır.
Kullanılır. Tamamdır. Bakalım düzenli bir şekilde yazmış mıyım? Düzgün bir cümle kurmuş muyum? Dosyaları düzenli bir şekilde saklamak, isim vererek kategorilere ayırmak ve istediğimiz dosyaları hızlıca bulup erişmek için kullanılır. Tamamdır arkadaşlar. Güzel olmuş cümle. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıda verilen resimde giriş ve çıkış birimlerinin numaralarını ve isimlerini aşağıdaki boşluğa yazınız. Şimdi arkadaşlar şöyle görselimize baktığımızda bakın birden başlıyor. Ee, bakıyorum on ikiye kadar ilerliyor. Burada bazıları giriş birimi, bazıları çıkış birimi. Hem giriş hem çıkış olmayanlar da var burada arkadaşlar. Yani giriş çıkış birimi değil, normal bir e, donanım e, birimidir bunlar. Bunların arasında ne yapacağız? Biz giriş olanları buraya, çıkış olanları da buraya yazacağız. Mesela arkadaşlar bakın bir numara, iki numara, üç numara, dört, beş ve altı numaralar bizim ne giriş birimi ne de çıkış birimidir. Bunlar normal donanım birimidir. Bunları giriş çıkış birimlerine yazamıyorsunuz. Bakın birinci e, numarada ne var arkadaşlar? Güç kaynağını göstermiş. ikide işlemciyi göstermiş. üçte e, bakıyorum anakartı göstermiş. dörtte ne var arkadaşlar? Hard diski göstermiş. beşte RAM'i göstermiş. altıda e, herhalde burada ekran kartı falan vardır arkadaşlar. Ya da ses kartı vardır. Bunlardan birisidir bu. Onu göstermiş. Bunlar ne girişe ne de çıkışa yazılmayacak. Tamam mı? O yüzden bunları geçiyorum. Bakın şöyle şunları siliyorum arkadaşlar. yedi numaraya geldiğimizde arkadaşlar. Şimdi yedi numarada bir ekran var. Ekran bize ne yapıyor? Görüntü veriyor değil mi? Görüntü verdiği için ne olacak? Çıkış birimi olacak arkadaşlar. Çıkış birimi. Çünkü içerideki bilgiyi dışarıya veriyor. Bu yüzden yedi numara gir şey özür dilerim. yedi numara çıkış birimidir. O zaman buna ne yazacağız? Ekran diyebilirim arkadaşlar. Ekran ya da monitör diyebilirsiniz. Tamam mı? Geldik sekize. yedi numarayı da sildim. Hatta silmeyelim isterseniz, böyle kalsın. sekiz numarada klavye var. Klavyede bakın, klavyede tuşlara dokunuyorsunuz, bilgisayara bir bilgi gönderiyorsunuz değil mi? Giriş birimi arkadaşlar. O yüzden buraya da sekizi yazdım. Buna da klavye yazacağım. Evet, geldik dokuz numaraya. dokuz numarada bir tane faremiz var. Bakın burada fark etmemiş olabilirsiniz. Farede, farenin tuşlarına dokunuyorsunuz. Bilgisayara bir bilgi girişi oluyor mu? Oluyor. O zaman nedir bu? Bu da bir giriş birimidir. Aynı klavye gibi arkadaşlar. dokuzu da yazıyorum buraya. dokuzdaki de nedir? Faredir.
Geldik on numaraya. on numara nerede? Burada. Bakın yazıcı. on numarada yazıcımız var. Yazıcı ne yapıyor arkadaşlar? Bilgisayardaki bilgileri dışarıya kağıt üzerine çıkartıyor değil mi? O zaman nedir? Mantıken çıkış birimi. on numaradaki çıkış birimidir. Ben buna yazıcı diyeceğim. Şimdi de geldik on bir numaraya arkadaşlar. on bir numarada da bir kulaklık var. Bakın kulaklık nedir? Bilgisayardaki sesi dışarıya vermek için, yani size iletiyor dış bilgisayardaki sesi. O zaman çıkış birimidir arkadaşlar. on bir numaraya ne yazacağız? Kulaklık yazacağız. Kulaklık. Tamamdır. Geldik on iki numaraya. Bakın on iki numarada bir mikrofon var. O zaman mikrofon ne oluyor arkadaşlar? Bir dışarıdaki bilgiyi bilgisayara aktarıyoruz. Yani dışarıdaki sesi içeriye aktarıyor. O zaman nedir? Bir giriş birimidir. O zaman buraya on iki numara mikrofon yazacağız. Mikrofon. Tamamdır arkadaşlar. Bunların hepsini göstermiş oldum. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Bakın dördüncü soruda güzel klavye tuşlarıyla alakalı bir soru arkadaşlar. Buna da bir bakalım. Burada dört tane klavye tuşundan bahsetmiş. Enter, Delete, Backspace, Shift. Şimdi arkadaşlar ilk ile başlayalım. Enter nedir arkadaşlar? Çok fazla uzun bir şekilde yazmayalım. Enter dediğimiz şey yeni bir satıra geçer veyahut da komutu çalıştırır arkadaşlar. Şimdi diyelim ki Word dosyasını açtınız. Word'u açtıktan sonra alt satıra geçmek için ne yapıyoruz? Enter'ı kullanıyoruz. Ya da e, bir komutu çalıştırmak için üzerindeysek eğer Enter'a bastığımızda onu çalıştırıyor. Biz şöyle yazabiliriz. Yeni bir, yeni satıra diyelim. Yeni satıra geçer, geçer veya veya komutu komutu çalıştırır. Tamam. Kısaca bu şekilde yazabiliriz. Delete tuşuna bir bakalım arkadaşlar. Bu da imleç var ya arkadaşlar. İmlecin sağ tarafındaki karakterleri siliyor. Böyle yazalım. İmlecin sağ tarafındaki tarafındaki sağ tarafındaki karakterleri, karakteri diyelim. Karakteri siler. Kaç defa basarsanız o kadar siler arkadaşlar. Backspace nedir arkadaşlar? Bu da imlecin sol tarafındakileri siliyor. Bakın delete sağdakileri, backspace soldakileri siliyor. İmlecin, imlecin şöyle yanlış oldu. Sol tarafındaki, sol tarafındaki karakteri siler. Karakteri Siler. Şimdi bu delete ile backspace'i karıştırmayın arkadaşlar. Dikkat edin. Shift'e geldiğimizde ise bu da büyük harf yazmak istediğimizde normalde büyük harf neydi arkadaşlar? Caps Lock tuşuna basıyorsunuz. Artık büyük yazmaya devam edebiliyorsunuz. Ama mesela normal küçük yazıya diyelim. Shift tuşuna basılı tutup harfe basarsanız büyük yazarsınız. Öyle diyelim. Büyük harf yazmak. Büyük harf yazmak. Büyük harf yazmak. Ya da arkadaşlar bakın üstte klavyenin üst kısımlarında e, kısa yol tuşları var ya, bunları kullanmak için basılıyor. Öyle yazalım. Yazmak veya üstteki diyelim. Üstteki sembolleri sembolleri kullanmak için kullanmak için basılır. Tamamdır. Bunu da bu şekilde hallettiğimize göre geldik beşinci sorumuza. Arkadaşlar beşte de neler var? Bir işletim sistemlerimiz var. Bunların isimlerini alttaki kutucuklara yazmalı, yazmamızı istiyor. Burada semboller var arkadaşlar. Mesela bu sembol nedir arkadaşlar? Bu Windows'un sembolüdür. Tamam mı? Buna Windows yazıyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde ise bu da Linux'undur arkadaşlar. Linux. Şimdi buraya geldik. Bu da macOS dediğimiz işletim sisteminin. macOS bu şekilde yazılıyor. Bu da arkadaşlar bizim yerli milli işletim sistemimiz var. Hangisiydi? Pardus'tu. Pardus. Buraya geldiğimizde ise bu da Android'in simgesidir arkadaşlar. Android. Tamam. Bunları da bu şekilde yaptık ve geldik son sorumuza. Aşağıdaki görselde hangi oturma şekli doğrudur? Nedenini iki madde ile yazınız. Şimdi arkadaşlar oturma şekli bakın burada ne yapmış? Bilgisayara çok yaklaşmış, dik bir şekilde oturmamış. Ama burada hem dik oturuyor, bilgisayarla mesafesi gayet iyi. Bakın yere ayakları da basıyor burada. Burada ise ne yapıyor? Gitmiş sandalyenin e, bacaklarına basıyor. Yani oturma şekli burada doğru. O yüzden buna tik işareti koyuyoruz. E biz burada hangi şekil doğrudur diyor ya, ama nedenini iki şekilde yazalım. Birisi dik oturmuş. Dik oturmuş. Tamam. Diğeri ise arkadaşlar ekran ile ekran ile mesafe uygun. Tamam.
Burada benim direkt gördüğüm, bakın ayakları yere güzel bir şekilde basıyor. Burada ise basmıyor. Bu da uygunluğa e, örnek verilebilir arkadaşlar. Evet. Bilişim Teknolojileri dersi beşinci sınıf birinci dönem birinci sınav ile ilgili sorularımızı halletmiş olduk arkadaşlar. İnşallah faydalı bir soru çözümü olmuştur. Karşınıza da bu sorular çıkar, yaparsanız bizler de memnun oluruz tabii ki. Arkadaşlar diğer videolarımı da takip ederseniz, kanalımı da beğenip kanalımı takip edip videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.